Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kedi dilli nefis bir pasta tarifiyle geldim. Lezzeti profiterol lezzetinde ve muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle 1 litre sütü tenceremize alalım. Kremasını yapacağız ve sonrasında diğer aşamalarına geçeceğiz. Üzerine 2 tane yumurta sarısı ekliyorum. 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı da buğday nişastası ekledim. Kaşıklarınızı çok fazla tepeleme doldurmayın. Aksi takdirde çok fazla katı olacaktır kıvamı. Ben buğday nişastası kullandım. Sizler dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve ocağın üzerine almadan güzelce karıştırıyorum. İçinde hiç topak kalmaması için. Sonrasında ocağın üzerine alarak sürekli karıştırarak bu muhallebiyi pişireceğiz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Aksi takdirde içinde topaklanmalar oluşabilir ve dibine tutabilir. Koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika daha pişirmeye devam edelim. Bu şekilde çiğ tadı olmayacaktır. Sonrasında bu kremamızı ılımaya bırakacağız. Evet, istediğimiz kıvamda artık. Şimdi ocağın altını artık kapatabilirim. Daha hızlı bir şekilde soğuması için, yani ılığa yakın olması için bir kaba koyuyorum, geniş bir kabın içerisine ve burada ılımaya bırakacağım. Bu krema çok güzel oluyor. Diğer pasta tariflerinizde de kullanabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Üzerinin kabuk tutmaması için bir streçle ya da bir buzdolabı poşetiyle üzerini tamamen kapatın. Poşet muhallebinin üzerine yapışsın ki kabuklanma olmasın. Şimdi bunu kenara alıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Muhallebimiz kenarda soğurken biz de üzerine dökecek olduğumuz ganajı hazırlıyoruz. Onun da çünkü biraz beklemesi ve kıvam alması gerekiyor. 200 milimlik bir paket kremayı uygun bir kabın içerisine alalım ve ocakta ısıtalım. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ısınması gerekiyor. Kremamız ısındıktan sonra üzerine ben 80 gram sütlü çikolata ekledim. Dilerseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz veya karışık kullanabilirsiniz. Kremanın sıcağıyla çikolata eriyecek. Sürekli karıştırın ve çikolatanın tamamen erimesini bekleyin. Hızlı bir şekilde eriyecek zaten.
Evet, artık çikolatamız eridi. Gördüğünüz gibi şu an çok sıvı. Bunun birazcık kıvam alması gerekiyor. O yüzden bunu da bir yarım saat önceden yapmak gerekiyor. Evet, yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar muhallebimiz bu şekilde bekledi ve ılıdı. Tamamen soğumadı. Şimdi üzerine bir poşet toz krem şanti ekliyorum. Kıvamı çok yoğun olduğu için birazcık açmamız gerekiyor kıvamını. O yüzden bir çay bardağından biraz daha aşağıda olacak şekilde süt ekledim. Soğuk süt. Kullanmış olduğum çay bardağımda 100 milim küçük çay bardaklarından. Evet, sütü birden boşaltmayın. Yavaş yavaş boşaltarak mikserle çırpalım. En az şöyle 3-4 dakika çırpalım. Kıvamı çok güzel olacak bu şekilde. Birazdan göreceksiniz, muhteşem bir krema yapacağız. Kremamızın kıvamını görüyorsunuz bu şekilde. Çok güzel oldu. Artık tamamdır. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Bir paket kedi dili bisküvi kullanacağım. Bisküvilerimizi ikiye bölüp içine kıracağız. İnanılmaz lezzetli, böyle profiterol lezzetinde harika oluyor. Çok fazla da ufaltmanıza gerek yok. 3 parça olacak şekilde kırarsanız yeterli olacaktır. Bir paket bisküvinin tamamını kullandım. Yani bir paketin içinde 2 tane oluyor. O ikisini de kullandım. Şimdi bütün malzemeyi güzelce karıştıracağız ve bisküvilerle o muhallebi birbirine tamamen karışacak. Ve buzdolabına kaldıracağız borcama döktükten sonra. Eğer vaktiniz varsa buzdolabında bir gece dinlendirin, çok daha güzel olacak. Ama vaktiniz yoksa en az 5-6 saat buzdolabında dinlenmesine müsaade edin. Bisküviler güzelce yumuşasın, içinde sert kalmasın. En büyük yuvarlak borcama tamamını boşalttım ve üzerini güzelce düzeltiyorum. Çocukların ve büyüklerin severek tüketeceği bu tarifi mutlaka deneyin. Çok pratik yapımı ama inanılmaz lezzetli oluyor. Eğer böyle bir borcamınız yoksa küçük boy bir fırın tepsisine de koyabilirsiniz veya kare borcama koyabilirsiniz. Çok fazla büyük olmasın, orta boy bir borcam veya tepsi kullanabilirsiniz. Üzerini düzelttikten sonra hazırlamış olduğumuz çikolatalı ganajımızı tamamen üzerine yayalım.
Bir kaşık yardımıyla üzerine düzelttikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz ve dediğim gibi dinlenmesi gerekiyor. Ben en fazla 4-5 saat dinlendirebildim. Vaktim çok fazla yoktu. O yüzden sizlere 4-5 saat sonraki halini birazdan göstereceğim. Ama dediğim gibi sizin vaktiniz varsa mutlaka bir gece bekletin. Ertesi gün muhteşem olacak. Evet, şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık 4 saat sonra buzdolabından çıkarttım. Hemen dilimliyorum. Gördüğünüz gibi üzerindeki çikolata tam anlamıyla sertleşmedi. Çok fazla bekletemediğim için. Ama sizler dinlendirirseniz çok daha güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Bunu kaşık kaşık da yiyebilirsiniz ama ben sizlere daha güzel bir sunum olması için dilimledim. Ama kaşık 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 da yenebilecek harika bir pasta oluyor. Ben üzerlerini toz yeşil fıstıkla süsledim. Dilerseniz çilekle veya farklı meyvelerle de süsleyebilirsiniz tabii ki. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu arada pastamızdan hemen şöyle bir dilim alıp sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Lezzeti şahane. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hemen sizler için şöyle bir de kıvamını göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben çok fazla dinlendiremedim. Ama sizlerin vakti varsa mutlaka bir gece dinlendirin ve sonucu görün. İnanılmaz lezzetli olacak. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bunun gibi daha birçok pasta tarifi, kek tarifi, kurabiye ve börek tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.